Sessizce akar yaşım, kimse bilmez ki. Bir, bir yankı vardı, şimdi yok izi. Hat, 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 hatıra, hatıralar bir bıçak, saplanır her gün. Bu sensiz geçen ömür, sonu gelmez hüzün, sonu gelmez hüzün, lanet olsun. Ah bu yara derin, kanar durmadan, kanar durmadan, bana bana her şey boş, sen sen yokken inan. Sözlerim sözlerim düğümlü, boğazım kurudu. Bu nasıl bir kader? Beni vurdu da vurdu kahpe. Sessizce akar yaşım, kimse bilmez ki. Bu bir yankı vardı, şimdi izi yok. Şimdi şimdi yok izi. Hatıralar bir bıçak, saplanır her gün. Bu, bu, bu sensiz geçen ömür, ömür. Sonu gelmez hüzün, lanet olsun. Ah bu yara kanar durmadan. Ah bu yara derin, kanar durmadan. Bana her şey boş, sen yokken inan. Sözlerim düğümlü, boğazım kurudu. Bu nasıl kader, beni vurdu da vurdu kahpe.